Karşınızdayım. Hangisi söylenemez denmiş. Söylenemez dendiği için bütün pa- e, paragrafı okuyup şıkları paragrafın içinde arayacağım. Modernizm ötesi bir yaklaşım. Bakın burada diyor ki başta zaman olmak üzere birçok unsuru postmodern bir yaklaşımla kullanmış. Postmodern demek modernizm ötesi demek. Bu ifadeyi bilmem lazım. O yüzden Adana vardır. Olağanüstü ögeler diyor. Bakın öykülerde gerçek ve gerçek dışı hayali bir çizgide gidip geldiğini görüyoruz. Mistik, efsanevi unsurlar demek olağanüstü ögelerimle aynıdır. O zaman C var. Merak unsurları diyor. Kitaptaki öykülerin birçoğu öykünün sonunda çözülüyor ve heyecan bu son noktaya kadar korunuyor. Son noktaya kadar korunduğu için ve kitabın sonunda çözüldüğü için merak unsurları da vardır. Gerçek hayata dair ayrıntılar diyor. Hayatın içinden sahneleri de aynı ustalıkla anlatabilmiş. Hayatın içinden sahne demek gerçek hayata dair ayrıntılarla doğru orantılıdır. Ama duran bir anlatımla ilgili herhangi bir ifade yoktur.